Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok güzel bir haberle karşınızdayım. Son dakika bir haber. Öncelikle arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Bu kanal işçilerin kanalıdır. Şimdi bu haber taşeron işçilerimizle ilgili önemli olduğu için sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar TEDAŞ, E Ü H ve T İ H taşeron işçi statüsünde çalışan dört bin iki yüz yetmiş sekiz kişi için taşeron düzenlenmesinin eksik ayağının tamamlanması için Cumhurbaşkanlığına dilekçe gönderdi. Keşke e, tüm kurumlarda çalışan taşeron işçiler için böyle bir dilekçe gönderilse yani. Yoksa o zaman belki anlarlar yani. Taşeron işçileri belki o zaman görürler. Böyle tek tek yapıldığında inşallah olur da. Şimdi kamudaki taşeron işçilerin kadroya alınmasını sağlayan altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin dışında kalan kamu iktisadi teşebbüslerdeki taşeron işçiler kadro talepleri, taleplerini dile getirmeye devam ediyor. KİT kapsamında yer alan TEDAŞ, E Ü H ve T İ H'da taşeron statüsünde çalışan TES İş Sendikası'na üye toplam dört bin iki yüz yetmiş sekiz işçi asıl işi yaptıkları gerekçesiyle çalıştıkları kurumlarda sürekli işçi kadrosuna atanmak için Cumhurbaşkanlığına dilekçe gönderildi. Kadro taleplerini içeren dilekçelerini TES İş Sendikası Genel İş Yardımcısı Nafik Yılmaz, Eşref Erdem ve Fatih Tülek vasıtasıyla Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ileten işçiler iş güvenceli bir gelecek istediklerini ifade ettiler. TES İş Sendikası yöneticileri kitlerde asıl işi yapıp kadro bekleyen yaklaşık seksen bin işçi olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar farkında mısınız? seksen bin çok az bir sayı değil, seksen bin. Biz hepimiz ayağa kalksak yani sesimizi duymayan kalmaz. Şu ifadeler kullanmıştır. Bu işlerin yaklaşık beş bini bizim iş kolumuzdadır. Üyemiz olan bu işçiler haklı kadro taleplerini dilekçeye dökerek bize ulaştırdılar. Cumhurbaşkanlığı ile Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı makamlarına hitaben yazılan bu dilekçelere biz de posta yolu ilgili makamlara gönderdik. Üyelerimizle birlikte daha önce üst düzey hükümet yöneticilerine verilen kadro sözünün yerine getirilmesini ve taşeron düzenlenmesine eksik ayağının tamamlanmasını istiyoruz. Çok güzel yazmışlardır. Helal olsun hakikaten. Böyle taşeron işçiler olan kurumlarda inşallah böyle yazıların devamının gelmesini diliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.